Her birimizin içinde saklı olan o gerçek potansiyel. Gelin bu konuya güçlü bir metaforla bakalım. Masal mı dinleyeceğiz diyor olabilirsiniz. Ama bildiğimiz bir hikayeye bambaşka bir gözle bakacağız şimdi. Hani lambayı bir ovarsın, hop içinden bir cin çıkar ve tüm dileklerin gerçek olur ya. Düşünsenize, istediklerinize ulaşmanızı sağlayan böyle bir gücünüz olsa, harika olmaz mıydı? Peki ya bu sadece bir fantazi değilse, ya bu güç gerçekten de mümkünse? Hatta daha da ilginci, ya o lamba aslında sizin içinizdeyse? Aslında hepimizin içinde böyle bir lamba ve muazzam bir güç var. Ama bir şartı var. İyi de madem böyle bir güç var, neden onu göremiyoruz, neden hissedemiyoruz? Cevap aslında çok basit bir soruda gizli. Bir düşünün. Ya da şöyle, içten bir şekilde kendinize en son ne zaman sarıldınız, hatırlıyor musunuz? İşte o sihirli dokunuş bu. Kendini sevmek. Güç ancak siz kendinizi sevince uyanıyor. Peki ama nasıl? Bu gücü ortaya çıkarmak için ne yapmak gerekiyor? Çok basit. Önce kendinize sarılın, sonra bir dilek tutun ve o gücü hissedin. İşte o an içinizde inanılmaz bir arzu ve iradenin yükseldiğini fark edeceksiniz. Gerçekten mümkün mü diye sorabilirsiniz ama denemeden asla bilemeyiz, değil mi? Unutmayın, her şeyin başlangıcı aslında kendinizi sevmekten geçiyor. Bu kadar basit. Yani önünüzde iki yol var. Ya kendinizi seveceksiniz ya da ihmal edeceksiniz. İşte bu basit seçim sizin bütün hayat çizginizi belirliyor. Çizginiz yukarı mı gidecek, aşağı mı inecek, yoksa sürekli zikzaklar mı çizecek? Artık o zikzakları bir kenara bırakıp kendinize net bir yön seçme zamanı. Peki, sizin hayat çizginiz şu anda nereye doğru gidiyor? Bu sorunun cevabı çok önemli.